Merhabalar herkese, kanala hoş geldiniz. Bugün çok detaylı bir Sabancı kampüs turu yapacağız. Ve karantina döneminde olduğumuz için şimdi böyle terk edilmiş bir kampüs gibi olacak. İçi oldukça boş ama böyle detaylı büyük bir tur yapmayı planlıyorum. Daha önce okul doluyken zaten bir tur yapmıştım ama daha küçük bir turdu. Bugün büyük bir tur yapacağız. Şu anda yurtlar bölgesindeyiz. Burada kafeler var. Tabii gördüğünüz gibi boşlar yani, içleri boş. Burada bir tane havuzumuz var. Bu da normalde dolu oluyor. Çok güzel bir alan oluyor burası ama onu da boşaltmışlar. Burası yurtlar bölgesi bu arada. Böyle arka taraflarda falan hep yurtları görüyoruz. Şöyle kamerayı çeviriyorum. Kısaca yurtlardan bahsedeyim. Bu bizim yurtlar bölgesinde şu anda on sekiz tane. Ama daha yeni yapılan binalar da var. Hatta bitmişler. Bayağı büyük ihtimal gelecek sene kullanıma da açılacak. Tabii okul açılırsa, yani fiziksel eğitim olursa, yoksa büyük ihtimal boş kalır. Bu yandaki bina A bir yurdu. dört kişilik bir bina. Buradaki altı tane A bir, A iki, A üç, A dört, A beş, A altı yurtları dört kişilik yurtlar. Yine giriş katlarında iki kişilik odalar var da buradaki odalar genelde dört kişilik oluyor. Onun dışında on iki tane bina falan iki kişilik odalarla dolu. iki ve dört kişilik oda türleri var zaten. Tek kişilik odalar da var da onlar çok az sayıda ve lisans seviyesindeki öğrencileri değil de yüksek lisans doktor öğrencilerine veriliyor genelde. Şu anda böyle kampüsün çok doğal bir havası var. Kuşlar cıvıldıyor, çimler falan uzamış. Böyle. Şu anda kampüste kalan var mı, kimler kalıyor falan diye sorarsanız yüksek lisans öğrencilerinin yine büyük bir çoğunluğu kalıyor, doktor öğrencileri falan kalıyor. Lisans öğrencilerinden de bizim şimdi görsel iletişim tasarımı bölümü öğrencileri atölyeleri falan kullandıkları için onlar kalıyor. Onun dışında işte moleküler biyolojiden, işte malzeme biliminden, bazılarının fiziksel laboratuvar dersleri de var. O öğrenciler de kalıyor veya elektronikten falan. Veya işte son sınıfta bitirme projesi var, laboratuvarda çalışıyor. O kişiler kalıyorlar. Onun dışında kimse kalmıyor. Bayağı bir az nüfusu var o yüzden kampüsün. Şu anda sokak on sekizdeyim. Daha önceki videolarımda ben burayı göstermiştim. Şimdi tekrar göstereceğim. Burada böyle grafitiler var duvarlarda. Şöyle görüyoruz. Şuradaki grafitinin hikayesi, Sabancı'da çok böyle büyük sinekler var. Belki duymuşsunuzdur daha önce. O büyük bir sineği inceleyen bir adam yapmışlar. Ee, buradaki grafitileri bizim bir tane mezunumuz yapmıştı, profesyonel bu işi yapan. Ama boyamasını öğrenciler olarak biz yapmıştık. Buraları hep böyle beraber topluca boyamıştık. Çok güzel bir gündü. Bundan galiba üç yıl önce falandı. Burada amfitiyatromuzu görüyoruz. Ben buradan bahsetmedim, o yüzden şimdi biraz göstermek istiyorum açıkçası.
Bizim normalde mezuniyet törenimiz burada oluyor. Onun dışında okulun bahar festivali olduğunda konser burada oluyor. Burada Can Bonomo konseri olmuştu mesela. Hep böyle burada mezuniyetler de çok keyifli oluyor. Eski işte iki bin on dokuz ve önceki mezuniyetlerin videolarına bakarsanız YouTube'da var. Bayağı keyifli bir ortam oluyor. Geçen sene online yaptılar. Burası kullanılmadı. İşte tamamen bir tane slide gösterisiyle falan yaptılar. Yani umarım bu sene olmaz. O şekilde online şekilde olmaz. Normal bir mezuniyet yaşarız diyorum. Çünkü ben, benim de mezuniyetim olacak. Yani online şekilde geçmesini istemem. Eğer burada olursa zaten siz de videosunu izlersiniz. Canlı yayın olur. Daha önce göstermediğim ve göstermek istediğim bir başka yerde bizim üniversite merkezimiz. Şimdi burada normalde Starbucks'ımız var. Ama şu anda kapalı. Da eğitim online olduğu için aslında geçen dönem yine açmışlardı. Herhalde yeterli satış yapamadıkları için kapatmışlar. Şu an sağda gördüğünüz bu arada yemekhane. Böyle. Ben öteki tarafını göstereceğim aslında şimdi biraz üniversite merkezinin. Burada bu arada şurada gö- gördüğümüz küçük ev. Burada da bir tane restoranımız var. Hatta benim iki yüz T L harcama videomda buraya geliyordum. Burada bir şeyler yiyordum. Burada gittiğimizde bir yol görüyoruz. Hemen kamerayı çevirip göstereyim. Böyle burada bir tane ofis var. Burada bir tane kafe var. Burada işte radyo kulübü, kulübümüzün yayın odası falan var. Hatta burada bayağı afiş falan görüyoruz, onların afişlerini. Ben de yayın yapmıştım daha hazırlıktayken. Ee, burada D J odası var. Eğitim falan oluyor burada. D J'lik eğitimleri. Burada kulüplerin proje odası var. Yine toplantı yapabildiğiniz, böyle şey yapabildiğiniz. Üniversite merkezinde böyle alanlar var. Bir de üniversite merkezimizde A D P var. Akademik destek programı olarak geçiyor. İşte öğrencilerin birinci sınıf derslerinde ve ikinci sınıfın bazı derslerinde gidip destek alabildikleri bir birim. Şimdi orayı göstereceğim. Şu çıkışı gösteriyorum önce. Burası aslında lojmanlara çıkıyor böyle. Şöyle bir yol var. Evet, buradan giriş yapıyorum. Burada da yine işte kulüplerin odasını görebileceğiz. Ee, burada mesela Ebru eğitimi yapılıyor burada. Ee, seramik eğitimi yapılıyor. Çeşitli çeşitli atölyeler var burada. Mesela Sualtı Sporları Kulübü'nün deposu var burada. Burası seramik içinmiş. Hatta burada bayağı bir şey de görebiliyoruz.
Burada piyano odası vardı. İçeride piyano var. Müzik ait müzik kulübümüzün. Burada da şan odası vardı. Burası yine müzik kulübünün. Onun dışında öteki tarafta stüdyolar var. Burası iki numaralı stüdyo. Burada bateri vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Ha, gerçi burada da vardı yine. Bu da diğer müzik stüdyosu. Bu üniversite merkezinde de böyle işte kulüplerin odaları var. Şimdi az önce bahsettiğim akademik destek programının ofisine doğru gidiyorum. Bu arada şu yanda gördüğünüz alan da BAGEM ofisi. Bireysel ve akademik gelişim merkezi olarak geçiyor. Orada da size direkt ilk yılınızdan son yılınıza kadar destek olan bir kurum. Eğer okula girerseniz zaten detaylı bilgilendirirler. Burası da akademik destek merkezinin ofisi. Böyle. Oradan bu yönde gidersem de mescit var. Bunu sormuş biri, işte yazmış yorumlara galiba, koskoca okulda mescit mi yok falan diye. Mescidimiz de var, onu da gösteriyorum o arkadaş için. Burada bayan mescit, burada da bay mescit, iki tane mescidimiz de var. Onu da kısaca göstereyim istiyorsanız, belki meraklı olan vardır. Böyle cuma namazının da kılındığı bir mescidimiz var. Hatta şurada da abdest için bölüm. Evet, artık asansörlerimiz de tamamıyla dokunmatik oldu. Evet Ceyda, ne yapıyorsun okulda?
Sınav sonucuma bakıyorum.
Hadi bak bakalım.
Sınavın ortalaması altmış beş gelmiş. Ben toplamda altmış beş puanlık şey işaretlemedim bu arada. Merakla bekliyorum.
Eskiden hep bu yollardan geçerek böyle derslerimize giderdik. Şimdi ise böyle evimizde oturup tık tık iki tık yapıp Zoom'dan derse bağlanıyoruz. Cidden gerçekten çok farklı ya. Yani hem deneyim olarak hem eğitim olarak çok farklı. Şimdi burada böyle yürümek bile gerçekten insana böyle eski zamanları hatırlatıyor. Çok böyle değişik hissettiriyor. Şimdi pastaneye gideceğim. Şimdi tam kapanma başlayacak bu arada. Şu an tam kapanmadan iki gün önce çekiyorum bu videoyu. Tam kapanma olduğunda da ben pastaneyle konuştum. Yine orası açık olacakmış kafe. Herhalde market falan da açık olur buradaki. Yani aslında kampüste kalsak tam kapanma için de geçirilebilecek en iyi yerlerden biri. Tamamen karantina bile olsa burada böyle küçük bir köy gibi kendi halinizde yaşadığınız bir alan var. Tabii şu an öğrenci sayısı çok az. Genelde hocalar falan kalıyorlar. Yani öğrencilerden de hep dediğim gibi yüksek lisans doktor öğrencileri falan kalıyor. Şimdi Fashane'ye gideceğiz. Fashane'de de sizi Ebrinur'la tanıştıracağım. Evet, şimdi Ebrinur'la beraberim. Ebrinur, kısaca kendini tanıt istiyorsan önce.
Merhaba, ben Ebrinur. Ee, Sabancı Üniversitesi'nde üçüncü sınıf endüstri mühendisliği öğrencisiyim.
Aa, evet.
Ne yapıyorsun öncelikle kampüste?
Ne yapıyorum? Bugün görevliydim kampüse, o yüzden girebildim.
Hı hı.
Uluslararası ofiste tanıtım videosu çekmek için çalışıyorum. Onu yaptım.
Çok güzel. Ben de zaten tanıtım videosu çekiyordum.
Evet, <laughs> senden yardım da aldık birazcık, iyi oldu.
Öncelikle aynen endüstri okuyorsun.
Evet.
Bölümünden biraz bahset istiyorsan. Neden endüstriye karar verdin?
Ee, ben tamam.
Bir de bizim okulda biliyorsun bölüm değiştirebiliyoruz.
<laughs> Evet, ben de onun tüm imkanlarından yararlandım zaten.
Sen de o şekilde değiştin aslında.
Birinci sınıfta aslında okula ilk girerken sana bir liste veriyorlar. Tek tek tercihlerini yazıyorsun. Ben de endüstri yoktu bile o listede. Ekonomi vardı, bilgisayar vardı. Bir bölüm daha yazmıştım. Öyle bir bölüm daha yazdım.
Endüstri neden yoktu bilmiyor muydun endüstriyi?
İşletmeydi galiba. İstemiyordum endüstri, hiç düşünmüyordum bile. Hani ilgimi çekmiyordu diyeyim ya da. Ee, ekonomi okurum diye girdim. Birinci sınıfta bilgisayar okumaya karar verdim. Bilgisayara geçtim. İkinci sınıfın sonuna kadar bilgisayardaydım. Sonra işte C S ödevleri falan bayağı zorlu gelince dedim yok olmuyor böyle. Ne yapabilirim? Bir, bir iki hocayla konuştum. Onların referansını aldım. Dedim hani işletmeyi de seviyorum ama direkt işletme okumak istemiyorum. Mühendislik okumak istiyorum. Ne yapmalıyım? Endüstriye bir bakabilirsin dediler. Sonra endüstriden giriş dersi aldım. Dedim ben çok eğlenceli.
Sevdin mi?
Sevdim aynen.
Ben de endüstriden giriş dersi aldım ama ben, ben sevemedim.
Gayet güzel. Sen aldım. <laughs> Sen bilgisayarcısın.
Öyle olmuş, güzel.
Evet.
Peki şimdi dersler uzaktan.
Evet.
Sen iki tarafı da gördün en azından.
Hı.
Fiziksel dersin de oldu, uzaktan da oldu. Nasıl etkiliyor?
Uzaktan benim için okul yok gibi bir şey yani şu anda.
Yok gibi. Evet.
Hiçbir şekilde etkilemiyor. Sınavlardan üç gün önce videolar izlemeye başlıyorum. Çarpı iki hızla. Hatta bazen çarpı üç var mı diye bakıyorum olmadığı için. Aşırı verimsiz geçiyor. Ki hani bu hocaların suçu da değil. Hocalar gerçekten kullanıyor tüm imkanları.
Aynen, emeğini yapıp veriyorlar.
Ulaşmaya çalışıyor. Her şeyi yapıyorlar ama sende bitiyor. Hiç o motivasyon gelmiyor bir şekilde. Bilgisayar ekranındaki aynı şeyi alamıyorum. Ya da tembelliğime bahane olarak bunu da söylüyor olabilirim.
Şey iyi oluyor ama herhalde. Tekrardan kayıt izleyebiliyorsun biliyorsun sınavdan önce.
Evet, evet. Bu iyi ama izliyor musun? Bir de o da var. <laughs> Tekrardan dönüp o kayıtları izliyor musun? İzlemiyorum.
Tamam, çok teşekkür ederim cevapladığın sorular için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
O zaman devam ediyoruz tura. Size biraz yurt binalarını göstereyim. Her katta bir tane çalışma odası oluyor. Şöyle görüyoruz. Maksimum altı kişi girebiliyor Covid dolayısıyla ama zaten yani beş kişi falan çalışabiliyor aynı anda. En alt katlarda mutfak var, çamaşır odası var, büyük bir salon var. Her katta da çalışma odaları var. En alt kata inip göstereyim hemen size. Böyle gördüğünüz gibi televizyon odası olarak geçiyor. Burası da on iki kişilik. Böyle bir alan. Geniş. Burası çamaşırhane. Böyle kurutucu var. Ütü masası olsun. Çamaşır makineleri. Burada da mutfağımız var. Mutfak da bu şekilde. Böyle görüyoruz. Burası da üç kişi.
Bir önceki kampüs videosunda ben şeyi göstermemiştim. Göl civarını göstermemiştim. O yüzden şimdi oraya gö- gideceğim. Oraya göstereceğim. Yani zaten fakülte içlerini biraz göstermiştim. Şu anda da karantina var. Yani normal fakülte pek bir şey yok. Zaten sınıfları da kilitliyorlar. Normal zamanda sınıfların hepsi açık oluyordu ama şimdi pandemi döneminden beri hep sınıfları kilitli tutuyorlar herhalde. İnsanlar temas etmesin falan diye. Bu arkamda görmüş olduğunuz yurtlar B sekiz ve B dokuz yurtları. Bu yurtlardan hatta manzara çok güzel. Dış manzara gösteriyorum hemen. Burada bir oda manzarasını görüyoruz. Şöyle. Şuradan daha iyi görünecek galiba. Evet, şimdi göle doğru gidelim. Böyle gördüğünüz gibi bizim gölün etrafında böyle bir yürüyüş yolumuz var. Burada yürümek çok keyifli oluyor. Okul zamanı böyle akşamları gelip böyle yürürdük falan. Burada sohbet ederdik gece geç vakitlerde veya sabah erken saatlerde falan, çok güzel oluyor burası. Bir de bayağı doğal bir yaşamı da görüyorsunuz burada. Bayağı ördekleri falan görebiliyorsunuz. Az önce biraz gördük. Yine o taraflarda bayağı da var. Burada beraber bir tur atıyoruz şimdi. Burada böyle çok tatlı ağaçlar görüyoruz ya. Bayağı huzurlu, güzel bir ortam var buranın. Normalde biraz daha kalabalık olur tabii okul zamanı. Okul açık olduğu zamanlar. Şimdi karantina zamanları buralarda bomboş. Bayağı huzurlu, keyifli bir ortam var. Yine yürüyen bir iki kişi gördüm ama o da böyle çok az sayılı olarak. Şurada gördüğümüz bina, bu bina sanat ve gösteri merkezimiz. Onun yanındaki şu bina ise bizim spor merkezimiz. Burada sabah koşunuzu yaparken aynı zamanda antrenman yapabileceğiniz yerler falan da var. Böyle. Şurada da küçük kulübeler var. Burada işte sevgilinizle gelebileceğiniz romantik banklar görüyoruz. Burada da bir tane aslında restoranımız var. Burası kapandı. Hep sürekli el değiştirdi. Aslında bayağı güzel bir yer. Çok bağırıyorlar şu an. Benim sesim duyulmuyordur biraz ama. Burası sürekli el değiştirildi. En son boşaltılmış. Herhalde okul başlarsa tekrardan açılır yine. Efendim. Biraz yakınından da bakalım. Böyle bir bina.
Ben özellikle kampüsün bu civarlarını göstermek istedim çünkü bana kampüs çok küçük görünüyor diyenler falan olmuştu. Ama aslında bayağı büyük bir kampüsümüz var. Özellikle bu gölün olduğu alan, yurtlar ayrı bir alanda, fakültelerin olduğu ayrı bir alan var. Shuttle bölgesinin olduğu alanda yine e, ayrı bir alan var. Şimdi shuttle bölgesinin olduğu alanı da göstereceğim birazdan. Oraya da iki tane yeni fast food şeyi açıldı, zinciri açıldı. Birazdan onları göreceğiz. Evet, şimdi shuttle alanına geldik. Burada işte yeni yapılan binamız var. Şurada görünüyor. O işte e, sanat fakültesi için yapıldı. Daha çok işte görsel sanatlar okuyan kişiler çalışıyor orada. Atölyeler falan var. Şu anda onlar da okulda oldukları için genelde bu binada oluyorlar. Şurada sunumu görüyoruz. Sunum da yine çalışıyor. Benim mesela arkadaşım var elektronik okuyan, sunumda çalışan bir yandan işte lisans seviyesinde olup. Zaten sunumdaki laboratuvarlar falan efsane. Gelirseniz eğer elektroniktir, malzeme bilimidir okumak istiyorsanız buradaki laboratuvarlarda da görev alabilirsiniz. Şimdi yeni açılan yerlerimizi göstereceğim. Buradaki Subway ve yanında da Pizza Bus bu sene açıldılar. Şu an hizmet veriyorlar. Hayat sana güzel. Evet, bu videoda daha önce görmediğimiz yerleri biraz görmüş olduk. Önceki videoları izlemediyseniz buraya ekliyor olacağım. Aşağı linkte atmış olurum. O videoları da izleyin diyorum. Sabancı Üniversitesi'ni merak ediyorsanız, ilgiliyseniz. Videomuz bu kadar. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. Başka videolarla görüşmek üzere. Bay bay.